Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Yine kimilerine göre gerekli, kimilerine göre gereksiz bir projeyle karşınızdayım. Ben sonuçtan çok memnunum çünkü tam kendime göre bir şey yaptım. Çok işime yarayacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. İyi seyirler. Pompon fırçanız yoksa elinizde bulunan herhangi bir süngerle yaptığım gibi boyama işlemini rahatlıkla yapabilirsiniz. Kahverengi boyayla, bu arada kullandığım boya su bazlı akrilik bir boya. Kırtasiyelerde, 1 milyoncu denen dükkanlarda birçok yerde bulabileceğiniz bir boya. Ve her yüzeye rahatlıkla uygulayabileceğiniz, ancak yıkamanız gereken yüzeylerde mutlaka cila kullanmanız gereken bir boya. Aksi takdirde bozulmalar olabilir. Hatta tırnağınız değerse atmalar olabilir. Bu yüzden çoğunlukla aslında cila kullanmak mantıklı.
Sadece ön yüzeye çalıştım. Ancak bu teneke kutuları biraz daha biriktirip, yani iki tane daha bekleyip biriktirdikten sonra arka yüzeyine de aynı işlemi uygulayarak daha fazla malzemeyi bir anda taşıyabilme olanağı sağlayan bir ürün haline getireceğim. Benim işime o şekilde daha çok yarayacak. Çünkü bende çok fazla malzeme var. Siz de ne koyacaksanız içine ya da hangi ürünü, nasıl bir hobiniz varsa, belki çatal kaşıklık olarak da kullanabilirsiniz. İki taraflı kullanmak daha mantıklı. Yeriniz yoksa tek taraflı da kullanabilirsiniz yaptığım gibi. Yani birçok şey koyulabilir. Siz ne için yapmak istiyorsanız ona uygun halde yapabilirsiniz. Fikir benden, üretmesi sizden. Beni Instagram'dan da Evrim Taşer Yılmaz olarak aratıp bulup takip edebilirsiniz. Umarım videomu beğenmiş ve faydalı bulmuşsunuzdur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Abone olduktan sonra küçük zil işaretini açarsanız yükleyeceğim diğer videolardan da anında haberdar olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.